Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle şimdi sezonun en en son kış mevsimi, yani dördüncü kış mevsimini yapacağız. Ee, ilk olarak tabii ki ha-, haftalık Forzathon mücadelesiyle başlıyoruz. Mini John Cooper Works G P iki bin on iki olmasına dikkat edin. iki bin on ikiyi alıp ilk bölüm olarak sürüyoruz. Hallettik. İkinci bölümde de sekiz kilometre sürün demiş. Burası sekizdir. Tamam, sekiz nokta üç. Oraya kadar sürsek yeterli olacak. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya kadar süreceğiz ve görevimiz, ikinci görevimiz daha doğrusu olacak. Evet, ikinci bölümümüz böylelikle sona erdi. Üçüncü bölümümüzde de bataklık hız kapanında ikiden fazla yıldız kazanacakmışız. Buna iki dahil. O yüzden bataklık hız kapanını şöyle hızlıca bulalım. Şuradaki işaretimizi de kaldıralım. Tümünü kaldırıyoruz. Ee, hız kapanıydı değil mi? Sanki. Bataklık dediğine göre şuralarda falandır. Bataklık dediği budur. Burada iki yıldız, yani yüz yetmiş yedi yapmamız gerekiyormuş. Aracı birazcık yükseltmemiz lazım gibi duruyor. Tamam, şöyle sürelim. Tamam, iki yıldız yaptık diye düşünüyorum. yüz yetmiş yedi falandı galiba. Aynen öyle. Herhangi bir rakipler hayaletini geçin demiş. Buradan rakiplere geliyor. İlk önce çevrimiçi geliyorsunuz. Rakiplere geliyorsunuz. Buradan ortaya tıklıyorsunuz. Buradan da istediğiniz herhangi bir yarışı seçiyorsunuz. Ben şuradan sprint seçeceğim ve altı nokta üç yazıyor. Bu altı dokuz. Daha kısası var mı diye bakıyorum da. Tamam, altı üçlü olanı yapacağız mecbur. Şunu seçiyoruz ve bizim şu an aracımız B olduğu için B'yi seçiyorum. Buradaki görevi bu şekilde yapıyoruz. Rakipler hayaletini yen görevine de bu şekilde giriş yapıyoruz ve rakibimizi hemen rahatlıkla yenip oyuna geçiyoruz. Son anda bir çarpışma yaptık yanlışlıkla ama olsun. Her türlü kazanmış oluyorum zaten. Ve bu görevimiz de böylelikle sona ermiş bulunuyor. Şimdi günlük mücadeleler kısmına geçiş yapıyoruz. Gece stadyum buz pistinde aracınızın fotoğrafını çekin demiş. Hemen stadyuma doğru, ama ilk önce şunu tümü olarak ayarlayalım tabii. Şuraya doğru bir gidelim. Tamamdır. Şimdi stadyumun içine doğru giriş yapalım. Çünkü buz kısmında fotoğraf çekilmemiz lazım. Şöyle ortaya doğru giriş yapalım.
Ya burada da oluyordur büyük ihtimalle ama ben risk etmek istemiyorum. Böyle ortacıkta çekileceğim. Hatta şöyle duralım. Durmayalım ya da. Tamam. Şöyle çekelim. Tabii gece istemişti. Bunu gece olarak ayarlamamız gerekiyor. Şöyle sağa doğru kaydıralım bunu. Gün batımı ve şimdi gece gelecek. Aynen öyle. Gece olarak fotoğrafını şöyle çekiyoruz. Buna devam et deyip çıkış yapıyoruz. Ve görevimiz böyle oluyor. İkinci görevde de en az yüz bin yetenek skoru değerinde bir yetenek seviyesi kaydedin. Bu, e, bazen oyunda iki x şarkı çalıyor gibi bir şeyler çıkarıyor üstte, böyle yetenek iki x mi oluyor, beş x mi oluyor, öyle bir şey geliyor. Yetenek şarkısı diye bir şey, pardon. Evet, yetenek şarkısı diye bir kısım geliyor ama random geliyor tabii, her zaman gelmiyor. Onu beklemeseniz de olur. İsterseniz buralarda işte zıplaya hoplaya da bu yüz bini biriktirebilirsiniz. İsterseniz drift atarak yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Ama yüz bin biriktirmek için mutlaka sürekli bir şeylere hani çarpın ama bu çarptığınız şeyler, e, yeteneği yok edecek türden değil. Böyle çalı olur, ne bileyim çit olur, çit gibi şeyler falan filan. Bunlara çarparak yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Üçüncü de Deberti ile drift bölgelerinde iki yüz bin puan kazanın demiş. Deberti aracını alıyorsunuz. Drift bölgelerinden herhangi bir tanesinde dediği gibi rahatlıkla bu görevi yapabiliyorsunuz. O üç, e, üç oduncu yeteneği kazanın. Oduncu yeteneği için ormanlık bulmamız gerekiyor. Şurayı yanlışlıkla işaretledim. Ormanlık alan tabii ki de benim her zaman gittiğim bölge burası. Şuraya doğru bir ışınlanalım. Şimdi arkadaşlar şöyle ormana doğru bir giriş yapalım. Size oduncu yeteneğini nasıl kazanacağınızı şöyle bir göstermek istiyorum. Bu odunlardan eğer görürsem etrafta göstereceğim. Normalde her yerde oluyorlar ama. Şimdi buralarda gezerek oduncu yeteneği kazanamayız. Şurada gördüm. Bakın şu solumda odunlar var. Görüyor musunuz? üç tane var mesela. Şu sağımda var. Bunlara böyle vurduğunuzda üstte yetenek olarak size oduncu veriyor. Gördünüz mü? Bunu yaparak şöyle sadece vuracaksınız buna. Her vurduğunuzda bir tane oduncu yeteneği kazanmış oluyorsunuz. Aracının gövdesini boyayın. Ee, bu da araçlara tıklayıp buradan bu festival alanına otomatik olarak gidip oradan boyayabilirsiniz. O basit bir şey zaten görev. Ee, tam dönüş yeteneği kazanın gelmiş gene. Ee, Rimac, ben bunu Rimac'la çok rahat yapıyorum. O yüzden Rimac'la size bunu tekrardan göstermek isterim. Ee, isterseniz tabii Hatta göstermeyeceğim. Gidin Instagram'dan. Orada benim, e, bir tane Reels'ım var. Şey, sabitlenmiş olarak mı koymuştum acaba? Nasıl koymuştum hatırlamıyorum. Orada tam dönüş yeteneğinin yapılışını ben zaten paylaşmıştım. Burada göstereyim mi göstermeyeyim mi bilemedim. Ama hadi göstereyim mi? Hadi göstereyim hadi. Ama isteyen oradan da bakabilir yani. Beğenmeyi falan unutmayın ama oradakini de. Oradakini ben boşuna atmadım. <laughs> Şimdi bakın tam dönüş yeteneğini burada yapacağız. Şuradaki tehlike işareti var ya. Burada yapacağız onu. Şu anda oldu. Bakın üstte bir tane tam dönüş yazdı ya. Bu şekilde bir yere çarpmadan atlarsanız her türlü bu görevi yapmış oluyorsunuz. Bu birazcık zordur. Yapması birazcık sıkıntılı ama yani oradaki Instagram'ımdaki aşağıya zaten sabitleyeceğim Instagram adresimi. Oradan da bakabilirsiniz. Ben onu eğer sabitlememişsem de sabitleyeceğim gönderi olarak bu arada. Şimdi oyuncu evinde bir fotoğraf çekin demiş. Herhangi bir oyuncu evinde olabilir. Burada var. İsterseniz ne bileyim şurada var. Castillo Oteli var. Ne bileyim işte burası var. Hangisi sizin evinizse isterseniz orada çekebilirsiniz. Buradaki günlük mücadele görevimiz de tamamen bitmiştir. Forzathon mağazasına bir göz atalım. Forzathon mağazasında tabii ki Ferrari'ler gelmiş. Bence alın derim. Özellikle dört yüz otuz Scuderia'yı almanızı tavsiye ederim. Tabii ki de diğerini alabilirsiniz ama seksen dört model olunca çok da şey yapasım gelmedi. Buradakileri zaten her seferinde ben alın diyorum. Eğer varsa F P'niz mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Evet, yeni başlayan arkadaşlara özel bir konuşmaya geçiyorum. Buraları merak etmeyenler ileriye sarabilirler. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa tıkladığımızda burada hangi araçlarla yapacağımız her türlü gözüküyor. Ben o kadar çok laf attım diye galiba X'lerle her şey olur falan yapmışlar. <laughs> Beni falan mı duydular bilmiyorum ama ilk defa böyle bir X sınıfıyla bir görev yapacağımız bir, e, kış sezonu diyelim. Şu, gerçekten şaşırttı. Evet. İlginç. Çok, çok ilginç geldi. Neyse, buradaki araçları A sekiz yüz yapıyormuşsunuz ve buradaki mesela örnek veriyorum Event Lab'i Retro Süper Spor araçlarla yapacakmışız. Buradan bir tanesini alıyorsunuz. Mesela şurada Retro Süper Spor diyordu ya, filtreleye girip buradan Retro Süper Spor araçlardan seçiyorsunuz ve buradan bir tanesini A sekiz yüz yapıyorsunuz. Ya da varsa onu alıyorsunuz. Daha sonra şuradan tekrardan bir geleyim. Buraya giriyorsunuz. Daha sonra da zaten isterseniz online oynayabilirsiniz, isterseniz botlarla, ama ben online oynamanızı tavsiye ederim. En azından eğlenceli oluyor. Ben eğlenceli olduğu için online öneriyorum. Ama siz kolay da oynamak istiyorsanız kafanıza göre takabil-, takılabilirsiniz. Gerçi bunda botlarla oynanıyor mu Event Lab'de hiç bilmiyorum bile. Çok hiç solo bir şekilde oynamıyorum oyunu. Sürekli online oynuyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Burası da bu şekildeydi. Bu deneme, Event Lab ve sezonluk şampiyonalar için geçerliydi bu arada. Onu da söylemiş olayım. Evet, şimdi hız kapanı, hız kapanı ve hız bölgesi görevlerimiz var ve şaşırtıcı bir şekilde benim sürekli şikayet ettiğim bir konu ama sonunda beni duymuşlar diye düşünüyorum. X sınıfında istediğimiz herhangi bir araçla bu görevleri yapacağız. İlk olarak buradan başlayacağız. Tabii ki de X sınıfı birazcık hızlı bir kısım olduğu için rahatlıkla yapacağımızı düşünüyorum. Bakalım halledebileceğiz mi? Araç çekil oradan. <laughs> Yemin ediyorum son anda yapamıyorduk ya. Vallahi <laughs> yapamıyorduk. Ay, neyse ki araç iyi yani. Yoksa sıkıntı büyüktü. Bu görevi hallettik. Şimdi ikinci görevimiz olan hız kapanını yapacağız. Burada bir tane hız kapanımız mevcut. Bundan da aynı şekilde üç yüz elli dört istiyormuş bu sefer de. Şuradan başlayabiliriz. üç yüz yetmiş bir yaptık. Sezonluk hedefimizi de tamamladık. Şimdi son görevimiz olan hız bölgesine bakıyoruz. Burada da üç yüz yirmi bir olsa yeter demiş. Şu sağdan başlasak daha mantıklı olur. Evet, gayet iyi ilerliyoruz. Aman diyeyim. Şu anda oldu zaten. Bu Lamborghini çok iyi ya. Gerçekten Sesto bayağı iyi. İnanılmaz iyi. Her türlü görevi yapabiliyorsunuz. Evet. Başka da zaten öyle bir görevimiz kalmadı. Hallettik hepsini. Hazineavı görevimize geçiyoruz. Bu tuzak baja kapışmasına geri döndü. Gidip kendiniz görün. Hedefiniz iki yıldız. Fazla dolaşmayın. Hazineyi garantileyin demiş. Şimdi ilk olarak ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Buradaki aracı alıyoruz tabii ki de. Polaris alıyoruz. Şöyle hemen Polaris'imizi alalım. Neredesin sen? Buradasın. Şuradakini alıyorum ama iki bin on beş mi gerekiyor bilmiyorum. O mu gerekiyor, bu mu gerekiyor acaba? Gerçi bu aynı galiba. Aynen. Ama alttakinde daha farklı şeyler yazıyor. Neyse bunu da deneyelim. Olmazsa diğeriyle deneriz. Baja'ya gidelim, iki yıldız falan diyordu. Baja neredesin? Buradasın. Şuradan mı acaba iki yıldız almamızı istiyor bizden? Onu merak ettim. Bir gidelim deneyelim. Hadi bakalım. Bulabileceğiz mi hazineyi? Çok merakla bekliyorum.
Aa, bu kadarcık mıydı? Bulduk. Demek ki bu araçta da oluyormuş. O araçta da oluyordur. Evet, hazinenin yerini gördüm. Sol altta bir oyuncu evimiz var. Buenas Vistas. Burayı e, aldıysanız önceden, ki zaten bunu direkt veriyordu galiba. Yo, hangisiydi o bilmiyorum. Neyse. Buraya bedava ışınlanabilirsiniz. Şöyle işaretledim ve buraya gidiyorum. Evet, aracımız çok iyi. Neredeydi o şey? Sol. Bu tarafta. Ha. Okey, gidelim. Ya tipim çok güzel benim ama karanlık olduğu için göremiyoruz. Evet, hazinemizi bulduk. Kendisi burada. Üç yüz F P'mizi böylelikle kazanmış oluyoruz. Fotoğraf mücadelesi görevine geçiş yapıyoruz. Viraj hız bölgesinde herhangi bir Alpine fotoğrafını çekecekmişiz. İlk olarak Alpine'i alalım. Zaten en başlarda bu. Şunlardan en güzelini alalım. S bir olanı alalım. Hız bölgesi. Şu mu? Virajlı. Burası mı acaba ya? Ama hız bölgesi değil ki bu. Aa, hız bölgesi gerçi doğru. He, burada fotoğraf çekeceğiz. Tamam. Hızlıca çekelim. Evet, görevimiz bu şekilde yapılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Aslında çok güzel çektim ben bunu ya. Şöyle bir... Ay, tekrardan geri çıkacağım şuna bir. Şöyle bir S S alalım. Çok hoşuma gitti bu. Tıkladım mı ben S S almaya ya? Tıkladım galiba. Neyse. Güzelmiş. Güzel. Beğendim. Şimdi her şey olur. A sekiz yüz aracımızı alalım. Bu araçla deneyeceğim. Bakalım başarabileceğiz mi? İki saattir bir sürü araçla denedim. Hiçbiriyle olmadı. Bakalım bunun olacak mı? Çok şükür ki bu araçla oldu. Yani iki saattir gerçekten bununla uğraşıyordum ya. Çok şükür bitirdim yani. O yüzden bu kadar uzadı, e, videonun gelmesi. Burada da S bir her şey olur demişler ve Hot Wheels Parkı'na gidiyoruz. Evet, geldik buraya. Şimdi drift bölgesinde yüz yetmiş beş bin biriktirmemiz gerekiyor. Şuraya doğru ışınlanalım.
Bilmem kaçıncıya denediğim için şu anda sessizlik büründü. Artık drift görmekten sıkıldım. Zaten yapamadığım bir şey bana inatla drift görevi veriyor. Yemin ediyorum araba da ben de acı çekiyoruz şu anda. Tamam. Çok şükür bitti ya. Vallahi bıktım. Huh. Vallahi huh yani. Bitirdim. Oh be. Çok rahatladım şunu bitirince. <laughs> Yemin ediyorum acı çektim ya şunu yaparken. Evet arkadaşlar, e, böylelikle bütün görevlerimizi de bitirmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayınız, yorum atmayı unutmayınız ve paylaşmayı unutmayınız. Çok yakında kısmında da iki Ocak'ta sizlerle birlikte olacağız ve artık yeni sezonumuzda da bakalım başımıza neler gelecek, onu da göreceğiz. Horizon Extreme gelecek, e, haftaya Perşembe. Onu bekliyor olacağız ve ilk iki bin yirmi beş, e, videomuz olacak. Onun için de çokça heyecanlıyız efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.